Merhaba Webrazzi izleyenleri, ben Erdem Pabuçyan. Bugün yanımda Türkiye İş Bankası Dijital Bankacılık Müdürü Ceren Sayar var. Merhabalar, öncelikle nasılsınız?
Merhaba, iyiyim. Çok teşekkürler. Siz nasılsınız?
Bizler de çok iyiyiz, çok teşekkürler. Bugün aslında Webrazzi X Y Z iki bin yirmi beşteyiz. Sizi yakalamışken aslında biraz konuşmak istedik. Ee, bugün aslında ana konuşmak istediğim şey daha önce Webrazzi'de de duyurduğumuz girişimci, girişimciler için uzaktan İş Bankası müşterisi olma özelliği. Ben aslında bu özellik için biraz bilgileri almak isteyeceğim sizden.
Tabii e, biz girişimcilerle e, iki bin yirmi bir yılında kurmaya, kurduğumuz girişimcilik şubeleriyle e, onlara odaklı bankacılık ürünlerini aslında somut olarak şubeler üstünden sunma, sunma aşamasına gelmiştik. E, şimdi artık müşteri olma sürecinde de şubemize gitmeye ihtiyaç duymadan e, uzaktan, İşCep üzerinden e, dijital olarak müşteri olabiliyorlar. E, bunu yaparken de asıl amacımız bizim teknoloji odaklı, hızlı büyüyebilen girişimlere erişmek. E, bunu anlayabilmek için, doğru hedef kitleye gittiğimizden emin olabilmek için küçük bir soru setimiz var İşCep içinde. Bu soruları yanıtlıyorlar ve biz de onların, e, soruların yanıtlarına göre e, İşCep üstünden süreci devam ettirip kendilerine en yakın girişimcilik şubemizi seçerek oranın müşterisi olmalarını sağlıyoruz. E, yasal düzenlemeler tabii ki her yerde olduğu gibi burada da süreçlerimizi biraz etkiliyor. Eğer tek kişilik, tek ortaklı bir limited şirketse uçtan uca İşCep'ten her şeyi bitirebiliyor. Bir müşteri numarasını, hesap numarasını oluşturuyor. Ama çok ortaklıysa, anonim şirketse biz o başvuruyu alıyoruz. Sonra gene şubeye gelmesine ihtiyaç kalmadan uzaktan bir e, portföy yöneticisinin desteğiyle diğer bilgilerini tamamlıyor, imzalarını tamamlıyor ve o şekilde müşteri olma sürecini tamamlıyor gene.
Süreç gerçekten çok kolaylaşmış görünüyor burada.
Evet, girişimciler için zaman önemli. O yüzden o zamanı ne kadar az e, bu tarz işlere ayırırsak sonrasında hizmet sunacağımız, değer önerisi sunacağımız yerleri arttırmak istiyoruz.
Süper. Ya aslında biliyoruz zaten İş Bankası girişimcilik konusunda çok, e, çalışmalar yapan bir kurum. İşte WorkUp var, dediğiniz gibi girişimcilik şubesi var. E, spesifik olarak bu özellik aslında girişimcilik, e, serüveninize baktığınızda planlar açısından nerede kalıyor? Biraz başka planlar görecek miyiz? Onları da sormak isterim son olarak.
Tabii şu anda bu en yeni halkamız. Girişimcilik yolculuğuna biliyorsunuz WorkUp'la başladık iki bin on yedide. E, şu anda sadece WorkUp'la sunduğumuz desteğin dışında iki bin yirmi birde az önce söylediğim gibi ilk İstanbul'da başladığımız girişimcilik şubeleri Ankara ve İzmir'de de var şu anda. E, artık yeni bir girişimcilik şubemiz olmayacak. İşCep içinden bu özellik sayesinde de e, dijital, dijital bir girişimcilik şubesi olarak da kullanmaya devam edecekler.
Artık dijital bir şube oldu aslında.
E, ama bunun yanında normal şubelerimizden de sunduğumuz girişimler için teknolojik girişim paketimiz, ücretsiz havale E F T imkanları gibi, e, startup kredi kartımız var. E, onların çok kullandığı hizmetlerde onlara özel indirimler sunan, e, e, A W S hizmetlerinde özel anlaşmalarımız var. E, bu şekilde daha finansal boyutuyla desteklemeye çalıştığımız bir ürün gamımız var. Bunlara erişimi aslında kolaylaştırıyoruz bu yöntemle. Ama tabii aynı zamanda finansal olmayan ihtiyaçları da, yani bizim network'ümüzde, e, başta kendi fonlarımız olmak üzere yatırım ağlarına erişim, ekosistemdeki tüm yatırım ağlarına erişimlerini, mentörlere erişimlerini, WorkUp dahilinde olmasalar bile, E, Webrazzi'ninki gibi farklı etkileşimlere girebilecekleri, farklı etkinliklere erişimler gibi. E, Aslında onlara özel, o girişimin ihtiyacı neyse onu karşılayacağımız yöntemler bulmaya çalışıyoruz. Bu büyük parçayı dediğim gibi büyütmek bizim için önemli. O büyütmeyi kolaylaştıran bir halka oldu bizim için. E, Bugüne kadar e, üç bin yedi yüzün üstünde girişimcilik şubelerimizde toplam müşterimiz var. Bunların çok büyük bir kısmı girişimler ama aralarında ekosistemden işte yatırım ağları, e, melek yatırımcılar gibi de müşterilerimiz var. E, bu sayının hızlıca e, bu yeni özelliğimiz sayesinde artmasını bekliyoruz. Erişimimizi arttırmak istiyoruz.
Çok teşekkürler. Çok keyifli bir sohbet oldu. Çok sağ olun. Bir başka videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.